Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin acil durum videosuyla karşınızdayız. Güncel fiyat şu anda 18.700 dolar seviyesinde ve 19.240 altında 3 gündür bir kapanış gerçekleştirdik. Bugün 4. günümüz ve sert bir geri çekilme hareketi geldi. Alt Bollinger bandına kadar günlük bazda 19.240 altında kaldığımız sürece dostlarım alt Bollinger bandının tekrar denenme potansiyeli çok yüksek ve önemli bir destek kırıldı. Satış baskısına maruz kalınması durumunda 17.666 son dip seviyemiz bizim iğne attığımız. Bu destek bölgesinin deneme potansiyeli çok yüksek. Deneme gelir ve kırılımla birlikte altında bir kapanış gerçekleştirirsek 16.365 seviyesi, kırması durumunda ise 13.859 seviyesi aşağıdaki hedeflerimiz arasında. Günlük bazda durum bu şekilde. Haftalıkta da arkadaşlar alçalan bir dip yapmıştık biz. Geçtiğimiz haftalarda 2-3 hafta öncesinde alçalan dibi yaptık. Ardından bir tepki geldi ancak tepkinin boyutu iğneli kaldı. Satış baskısına maruz kalarak destek bölgeleri altında kapanışlar gerçekleşti. Bu hafta içinde kritik bir bölgedeyiz. Eğer haftalık kapanış bu şekilde gerçekleşirse yeni bir haftalıkta dip yapılmış olacak, alçalan dip ve yeni dip bizlere diğer dipleri getirecektir. Yani diğer dipler derken 17.666, kırması durumunda 16.365 ki haftalıkta da alt Bollinger bandımız 16.365 seviyesine şu an için tekabül ediyor. Bu geri çekilme süreci birazcık yayılırsa dostlar alt Bollinger bandı yönünü bir miktar daha geri çevirebilir ve 13.859 desteğiyle kesişim sağlayabilir. Yani haftalıkta da çok negatif bir durum bizleri bekliyor. Çok negatif bir durumla karşı karşıyayız. Aynı şekilde bir de aylıkta ben bakmak istiyorum grafiğe. Aylıkta da alt Bollinger bandımız 13.859 seviyesinde ki aylıkta kapanışlar gerçekten çok önemli. Şu anda ayın ortasında olsak dahi bir hafta yükseliş gelse, diğer hafta sağlam bir düşüş yaşansa yine bu şekilde bir aylık kapanış gerçekleştirsek aylıkta da yeni bir alçalan dip yapmış olacağız ve alçalan dipler bizlere yeni dipleri getirecek. 17.666 yeni diplerin seviyesi 16.365 ve 13.859 seviyeleri dostlarım. 13.859 seviyesi de en kritik, en önemli destek bölgesi. BTC'nin de düşüşünün son bulacağı seviye burasıdır. Yani bu düşüşten sonra yükselişlerin geleceği seviye 13.859 dolardır. 13.859 seviyesine de geri çekilmeden herhangi bir yükseliş bekleyemeyiz Bitcoin tarafında. Onun dışında dostlarım, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceğim başka bir şey yoktur Bitcoin için. Hepinize bol kazançlar diliyorum.